Hilemiz. Ee, kızları aracımıza çekme. HOPINGIRL. Gelin. Arabamıza binelim. Tekelle biraz zor. Evet. Önce arabaya binmeden önce HOPINGIRL kodunu yazalım. HOPINGIRL. Dur belki. HOPINGIRL. Open. Elim yanlışlıkla. HOPINGIRL. Ee, bunun olması lazım arkadaşlar. Ee, bakalım. Çekiyorlar. Gidiyorlar. İki kişi girdi. İki kişi diyorum. Bir kişi bindi. Kişiken biri bindi. Başımıza yine polis aldık. Üçüncü hilemiz. Ay dördüncü, özür dilerim. Ee, herkesin bizden nefret etmesi. Ee, buraya yorumlarda yazdığım, zaten hepsini yorumlarda atacağım. Nobo. Bekleyin beş dakika. Geri geldim, özür dilerim, yanlışlıkla hileye baktım. NOBODYLYKESME. Evet. Aktifleşti. Şimdi bakın. Şimdi bakın, bakın. Bakın. Beni dövüyorlar. Oğlum siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Kimsiniz? Kimsiniz lan siz? Kimsiniz? Kimsiniz? Evet. Bunu da geçelim. Diğer hile için e, bekletmedim gerçi. Kaydı durdurmuştum. Diğer hileler silahlar. Duydum, silahlar. NutterTools. Peki bende olmadı. NutterTools. Evet, ben de geldi. Bakın arkadaşlar. Bakın bomba. Bakın.
Ee, hileyi de bu hileyi de bitirdiğimize göre diğer hile için sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer hile için like'larınızı bekliyorum. Bunlar zordu. Çok nadir bulunan bir şeylerdi. Ee, yüz yirmi like gelirse alacağım. Lütfen kendinize iyi bakın. Lütfen canlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.